Galatasaray'dan Zeki Çelik hamlesi. Galatasaray, Zeki Çelik transferini bitirmek istiyor. İtalya Ligi ekiplerinden Roma'da top koşturan Zeki Çelik'in de Galatasaray'a transfer olmaya sıcak baktığı gelen bilgiler arasında. Güncel piyasa değeri beş milyon euro olan Zeki Çelik, milli formayla elli üç kez boy gösterdi. yirmi sekiz yaşındaki sağ bek bu maçlarda iki de gol kaydetti. Zeki'nin Roma ile kontratı iki bin yirmi altı yazında sona erecek. Galatasaray'da Salisu sesleri. Galatasaray için sürpriz bir transfer iddiası Fransızların ünlü gazetesi L'Equipe'ten geldi. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun ikinci yarısında fazla forma şansı bulamadığı için ayrılık kararı alan yirmi altı yaşındaki stoper Salisu için Galatasaray devreye girdi. Monaco yöneticisi Thiago Scuro'nun da ayrılığına onay verdiği Salisu için transfer hamlelerinin sıklaştığı belirtildi. Salisu için en büyük adayın Galatasaray olduğu ve kariyerini yeniden yükselişe geçirmek isteyen yıldız stoperin sarı kırmızılı formayla mücadele etmek istediği kaydedildi. Monaco'nun iki bin yirmi üç yazında on beş milyon euro bonservis bedeli ödeyerek Southampton'dan kadrosuna kattığı Ganalı stoper geçen sezon yirmi dört resmi maçta oynadı. Galatasaray Alanyaspor'u deplasmanda bir sıfır mağlup ederek üç puan uzandı ve zorlu Liverpool maçı öncesi liderliğini sürdürdü. Sarı Kırmızılıları değerlendiren ünlü yorumcu Nihat Kahveci, günün hak edeni Alanyaspor'du. Maçın hakkı normalde altı bir yedi bir. Alanyaspor gidip karşı karşıya gol atma çalışması yaptı. Taraftarlar böyle kötü bir Galatasaray izlememiştir. yedide yedi yaparak rekor kırdılar. Ama maç çok kötüydü Galatasaray adına. Uğurcan Galatasaray'ı oyunda tuttu. Bence takımın en iyisiydi. Liverpool maçından korkmaya başladım. Galatasaray böyle oynarsa mahvederler. Hiçbir Galatasaray taraftarının şu an minicik bir ümitle bile Liverpool maçını beklediğini sanmıyorum İfadelerini kullandı. Nihat Kahveci'nin sözlerine katılmamak elde değil, gerçekten bu maçı hak ettik demek için futbolla uzaktan yakından alakamızın olmaması gerekir. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağı o dev Liverpool maçı öncesinde Alanyaspor karşısına çıktı. Açık söylemek gerekirse bu maçtan önce hepimizin kafasında tek bir soru vardı. Takım acaba Liverpool'a hazır mı? Çünkü böyle maçlar aslında sadece üç puanla ilgili değildir. Mesaj verir, moral verir, özgüven verir. Ama Alanyaspor karşısında gördüklerim beni açıkçası karamsarlığa itti. Galatasaray kazanmış olabilir ama öyle bir kazanış ki insan sevinemiyor.
Çünkü sahadaki oyun, sahadaki mücadele, teknik adamın tercihleri, bunların hiçbirinde güven verici bir tablo yoktu. Hani derler ya galiptir bu yolda mağlup diye. Bizimkisi ne yazık ki tam tersi oldu. Maça başlarken herkes Galatasaray'ın sahada ağırlığını koymasını, tempoyu arttırmasını, güçlü ayaklarıyla fark yaratmasını bekledi. Ama hiç de öyle olmadı. Daha ilk dakikadan itibaren Alanyaspor oyunun kontrolünü aldı. Topa Galatasaray daha fazla sahip olsa da oyuna hükmeden taraf neredeyse maçın tamamında Alanyaspor'du. Paslarla oyunu yönlendirdi ve Galatasaray'ı özellikle de maçın son bölümünde kendi yarı sahasına hapsetti. Açık söyleyeyim, bugün hak eden bir takım varsa o da Alanyaspor'du. Tek eksikleri bitiricilikti. Hücumda son vuruşlarda biraz daha kaliteli olabilselerdi bu maç Galatasaray için büyük bir felakete dönüşebilirdi. Böyle maçlarda taraftar şunu görmek ister. Galatasaray gibi bir büyük takım oyun olarak rakibini domine etsin, rakibini sürklase etsin, çaresiz bıraksın. Ama nerede? Tam tersine Alanyaspor'un Galatasaray'ı istediği gibi yönlendirebildiği bir maç izledik. İçimiz sıkıla sıkıla. Orta sahada boşluklar, savunmada dengesizlikler, hücumdaysa kopukluklar vardı. Topu ayağına alan her Alanyasporlu oyuncu çok rahat pas yapabildi, çok rahat boş alan bulabildi. Galatasaraylı futbolcularsa sürekli bir panik halinde, sürekli bir aceleyle oynadılar. Şimdi bireysel performanslara gelirsek burada bir parantez açmak lazım. Uğurcan Çakır uzun zamandır böylesine kritik bir performans görmemiştik Galatasaray kalesinde. Gerçekten kalesinde devleşti. Alanyaspor'un etkili ataklarını özellikle ceza sahası içinden buldukları fırsatları inanılmaz kurtarışlarla önledi. Eğer bugün Galatasaray kalesinde başka bir isim olsaydı belki de bu maçı kaybetmiştik. Uğurcan bu anlamda maçın kahramanı oldu diyebiliriz. Yine aynı şekilde Wilfried Singo gerçekten enerjisiyle, gücüyle, hızıyla fark yaratan isimlerden biriydi. Takımın hücum anlamında ileriye çıkarken nefes aldığı ender isimlerden biriydi. Bu oyuncular dışındaki futbolcular içinse maalesef aynı şeyleri söylemek zor. Çünkü Galatasaray'ın geri kalan kadrosu sahanın her bölümünde sınıfta kaldı maalesef. Bakın, Galatasaray'ın bu kadar kötü gözükmesinde bireysel hataların payı var ama asıl büyük problem sistemden geliyor. Ve işte burada oklar tamamen Okan Buruk'a dönüyor. Çünkü Galatasaray'ın oyun planı yok gibiydi. Topu alıp ne yapacağını bilmeyen bir takım vardı sahada. Bir ara düşündüm. Acaba oyuncular mı sorumluluk almıyor yoksa teknik ekibin planı mı eksik diye. Ama yapılan değişikliklere baktığımda anladım ki sorun bizzat teknik direktör kaynaklı. Okan Buruk'un yaptığı değişiklikler resmen takımı bitirdi. Zaten zorlanan, oyun kurmakta sıkıntı yaşayan bir takım iyice dengesiz hale geldi. Oyuncu değişikliklerinde zamanlama yanlıştı. Giren oyuncular oyunun seyrini değiştirecek profile sahip değildi ve bu da sahadaki dağınıklığı artırdı maalesef. Bizim beklentimiz ne? Takım Liverpool gibi bir rakiple oynayacaksa öncesinde ligde oynadığı maçla moral depolasın, oyununu oturtsun, rakibine gözdağı versin. Ama biz ne gördük? Liverpool bırak, Alanyaspor karşısında bile zorlanan, adeta aciz kalan bir takım gördük. Bu haliyle bu oyunculara nasıl güveneceğiz bilmiyorum. Bu haliyle bu teknik ekiple nasıl umutlanacağız bilemiyorum. İşte bu yüzden bu maçın galibiyeti aslında bir teselli değil, tam tersine daha büyük soru işaretlerinin kapısını araladı.
Şimdi biraz daha derine inelim. Galatasaray'ın orta sahası bugün sahada yok gibiydi. Rakip çok kolay geçti, çok rahat oynadı. Normalde Torreira gibi bir ismim var ama o da oyundan çıktıktan sonra Galatasaray'ın merkezi yaylalar yaylalar oldu. Bu da Galatasaray'ın oyununun tamamen tıkanmasına neden oldu maalesef. Okan Buruk'a haklı olarak ciddi eleştiriler var. Çünkü takımın oyun sistemi, planı, kimliği net değil. Bu kadar yıldız ismi olan bir takımın bu kadar dağınık oynaması, bu kadar zorlanması kabul edilebilir gibi değil. Alanyaspor gibi bir rakibe karşı bile oyun üstünlüğünü kaybediyorsan demek ki ortada ciddi bir problem var. Ve en önemli problem teknik direktörün tercihlerinde. Yanlış sistem, yanlış oyuncu tercihleri ve yanlış değişiklikler. Bugün hepsi bir aradaydı. Biz kötü oyuna rağmen kazanmayı bazen kabul edebiliriz. Çünkü futbolda böyle şeyler olur. Ama kötü oyunla beraber yanlış teknik direktör hamleleri işin rengini değiştiriyor maalesef. Çünkü o zaman dersin ki bu iş düzelmeyecek. Eğer hocanın hamleleri oyunu kurtaracak cinsten olursa umutlanabilirsin. Ama bu maçta tam tersi oldu. Yapılan değişiklikler oyunu iyice bozdu. İşte bu yüzden Okan Buruk'a çok çok büyük eleştiriler var. Açık konuşayım, bu performansla Liverpool karşısına çıkarsan çok ağır bedeller ödersin. Çünkü Liverpool Alanyaspor'un cezalandıramadıklarını rahatlıkla cezalandırabilecek yıldızlara sahip. Liverpool bulduğunu affetmez, yakaladığı fırsatları sonuçlandırır. Eğer Alanyaspor'un bitiricilik eksikliği olmasaydı bugün çok daha ağır bir skorla sahadan ayrılabilirdik. Bu yüzden Okan Buruk'un artık çok hızlı şekilde bazı şeyleri düzeltmesi gerekiyor. Orta saha organizasyonunu, hücum planını, savunma disiplinini, her şeyi. Bunların hepsi şu an alarm veriyor. Bu takımda yıldız isimler var, kaliteli ayaklar var ama onların üzerine koyması için doğru bir sistem gerekiyor. Bugün maçı kazandıran şey tamamen bireysel kaliteydi. Alanyaspor fırsatları değerlendiremedi. Galatasaray ise kaliteli ayaklarıyla az sayıdaki fırsatı gole çevirdi. Ama bu sürdürülebilir değil. Hep böyle kurtuluş reçetesine güvenemezsin. Bir gün o yıldızlar da formsuz olur. O zaman ne yapacaksın? Kaldı ki Icardi o şahane topuk golünün dışında ceza sahasında kaç kez topla buluşabildi acaba? Benim aklıma bir tane bile pozisyon gelmiyor.